Değer, değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sunum yapacağım. Öğretmenimiz bize sunum hakkı vermişti. Sunumum futbolla ilgili olacak. Futbol milattan önce ikinci ve üçüncü yüzyılda Çin'de bulunmuştur. Ama şu anki oynadığımız futbol o zamanki oynanan futboldan daha çok farklıydı. Onlar ağır ve derili toplar kullanıyordu ama halk fazla oynamıyor. Çinliler bunları askerlerin idmanları için yapıyorlardı. Yıllar geçtikçe Antik Roma, Antik Roma, Antik Yunan ve Orta Çağlar'da buna benzer oyunlar da oynanmaya başlandı. bin sekiz yüzlü yılların başında üniversiteli gençler birleşerek futbol oynamaya başladılar. Sonrasında İngiltere'deki bütün ama bütün kasabalar katı, futbola katılarak bir kulüp kurdular. bin sekiz yüz elli yedide dünyanın ilk kulübü kurulan Sheffield Futbol Kulübü İngiltere'nin kuzeyindeki bir kas-, Sheffield kasa-, kasabasına aittir bu kulüp. Sonrasında size futbolun taktiklerini anlatayım. Futbol yirmi iki kişiyle oynanır. İki takım vardır. Her iki takıma on bir kişi dağıtılır. Sonrasında maç başlar. İngiltere'de aslında o derili ve ağır topu çizgiye getirmeye çalışırsın. Bu futbolda ise gol atmaya çalışırsın. Offside vardır, hakem vardır, korner, penaltılar gibi çıkınca bin sekiz yüz altmış dokuzda bu kurallar netleşerek fut-, futbollar başlamıştır. Şimdi şurada size bir tablo var. Buraya görüyorsunuz futbolcular. Futbolun gelişiminden sonra futbolcular ve kulüpler. Burada kulüplerimiz var. Eski efsane futbolcular var. David Beckham, Zinedine Zidane ve Samuel Eto'o. Galatasaray yirmi Ekim bin dokuz yüz beşte Ali Sami Yen birlikleriyle sarı kırmızı renkleri bulunarak kurulmuş, kurulan bir takımdır. Beşiktaş ise üç Mart bin dokuz yüz üç tarihinde Hüseyin Bereket, Bereket önderliğinde kurulan ilk ama ilk Türk takımımızdır. Fenerbahçe üç Mayıs bin dokuz yüz yedide Ziya Songülen Birliği'nde kurulan bir takımdır. Ülkemize Kurtuluş Savaşı'nda çok faydası vardır. Şimdi arkadaşlar sonrasında bu kurallar çıkınca futbol iyice ama iyice yaygınlaştı. Sorulu ola-, soruları olan var mı?
Kürşat.
En çok maça çıkan e, oyuncu kimdir?
En çok maça çıkan oyuncu kimdir? yüz on, yüz on beşlik maçta David Beckham'dır. Mustafa?
Miraç, ilk ilk kulüpte ilk kulübün başkanı kimdir?
Türkiye'dekinin mi? Ba- bakıyoruz Beşiktaş kurulmuştur. Hüseyin Bereket. Selahattin.
Futbol ne zaman kurulmuştur?
Futbol dedim ya, milattan önce ikinci ve üçüncü yüzyıllarda Çinli bir çocuk ya da ergenli yaştaki Jaju, Jajuja diye bir Çinli bir çocuğun bul, bulmuştur futbolu. Başka sorusu olan Buğlem?
Pekala, eskiden böyle bu maçların kuralı var mıydı?
Çinler, Çinlerin kuralları yoktu. Yoktu, evet yoktu. Çinlerin kuralı yoktu. Asaf?
Zlatan İbrahimovic'in hızı ne kadar?
Hızı burada seksen yedi ama geliştikçe gelişiyor. Bu ta ne zaman önce? Zeynep?
Kuralları kim çıkartmıştır?
bin sekiz yüz altmış dokuzda bütün kurul toplanarak çıkartılmıştır. Sude?
Kartlar hangi renkten hakemler kullanıyor?
E, e, sarı kart, o zamanlar kartlar yoktu ama sonrasında yetmişler seksenlerde sarı kartla kırmızı çıkınca oyun böyle devam etti.
Sarı kart ne işe yarıyor?
Sarı kart mesela hafif ve orta bir faul yaptığında çıkartılabilen bir kart. Asaf?
Yedek kulübesinde en fazla kaç kişi durabiliyor?
Yedek kulübesinde en fazla altı, altı, beş, yedi kişi durabilir. Asya.
Offside nedir?
Offside mesela futbolun bir çizgisi. Sahalarda çizgiler olur ya. İşte onların tam üstünden arkadaşına pas verdin. İşte oradan offside çizgisi oluyor. Onun üstüne basınca gol iptal, gol iptal olur. Başka sorusu olan?
Offside'da rakip oyuncu, kaleye en yakın oyuncu defans oyuncusunun önündeyse topu attığın anda senin oyuncun defans oyuncusunun önündeyse offside oluyor. Yani golü kolay golü kolay atmaması için yıllar önce konulan bir kural.
Bu da benim.
Çünkü eskiden forvetler hep kalenin önünde bekliyormuş. Topu defans oyuncusu atınca atıyormuş, gol yapıyormuş. Herkes hareketli olsun diye bu offside kuralı getirilmiş.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar başka sorusu olan var mı? Ben de sorularıma geçeceğim. Yok herhalde. Şimdi size iki tane soru. Din- nasıl dinlediğinizi test etmek için. Futbolu bulan çocuğun ismi ne? Ee, Selahattin.
Çinli bir çocuk.
İsmi.
İsmi J ile başlıyordu ya.
Evet.
Naju mu?
Aa, yaklaştın.
Jeju muydu? Neydi? Jojo muydu ya?
Aa,
Neydi ama yaklaştılar. Evet.
yaklaş.
Neydi adı?
Ca Cajuja.
Jajuja. Tamam. İkinci sorunu alalım.
Dünyanın Sheffield Futbol Kulübü hangi yıl kurulmuştur?
Ne?
Daha demin demiştim bunu.
Hangi ülkede kurulmuştur?
Ha evet, hangi ülkede kurulmuştur? Yılda fark etmez.
Çin.
Yanlış.
Evet.
Çin değil mi?
Çin değil.
Ee,
İtalya.
Değil.
İngiltere.
doğru Asaf'ın doğru.
Evet. Aferin Hasan.
Şimdi ikinci soruya geçiyorum.
Üçüncü soru.
Üçüncü soru.
Üçüncü sorudu. Evet. Ben şurayı kapatayım. Fener, e, Galatasaray'ın kurucusu kimdir?
Ali ile başlıyordu da neydi?
İpucu ver. Kurucusu aynı zamanda stadın adı mı?
Evet, stadın adı. Rams Park'ın diğer adı.
Galatasaray stadının adı ne?
Ne öğretmenim? Galatasaray'ın ne olması lazım?
Fenerbahçe'ninki Şükrü Saraçoğlu.
Ziya Sofya.
Galatasaray'ınki
Ziya Ali.
Ali
Ali Sami Yen.
Ali Sami Yen. Ali Sami Yen Stadı. Evet.
Evet. Şimdi sonuncu soruya geçiyorum. Beşiktaş'ın kuruluş tarihi hangisidir? Selahattin?
bin dokuz yüz üç.
Hayır, bir de bir şey.
Üç.
Sana Zümra?
Ay. üç Mayıs bin dokuz yüz üç.
Hayır.
üç Mart bin dokuz yüz üç.
Ya evet.
Ya.
Evet.
Zümra Fenerbahçe'nin kuruluş tarihini söyledi.
Evet. Teşekkür ederiz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım.
Çok güzel. Emeğine sağlık Ömer. Güzel bir sunum oldu. Tebrik ediyoruz.
Evet.